Açmıyor işte ya.
Ya sen bir daha ara kardeşim. Berklere köpüklü partiye gidiyorum de. Belki o zaman damlar hadi.
Ya açmıyor diyorum, anlamıyor musun işte?
Gitti oğlum paralar.
Ya ne gittisi ayuh artık. Adamın jantı bile senin verdiğin paradan daha değerliydi be. Ah.
Kızım benim paralarım gitti diyorum. Sen cantım diyorsun ya. Ne cantı?
Ay enişte tamam, toplantıda falandır. Açar bir ara ya. Uğraştırma beni.
Ulan yürüyün gidin lan siz de. Çıkın gidin. Hadi be kardeşim. Aman iyice şey yaptınız ha. Çık. Çık kardeşim hadi yürü. Yürü lan. Çoluk çocuk giriyorsunuz buraya be. Yeter artık ha.
Aslan.
Bıktım bir umutsuz ev kadınlarından ya.
Cücü ne oldu ya? Sürüyü dağıttı, bir şey yok.
E hadi içeri, çayı koydum.
Tamam.
Hadi.
Dana ne oldu damat?
Dana yani işte gittik ne yaptık danayı hallettik. Yalnız büyük hayvan olduğu için araç da getirecekler. Ona göre de araç lazım.
Peki parayı verdiğinizde bir sorun olmadı mı?
Yo.
Nasıl yani? Polis falan çağırmadılar mı?
Niye polis çağırsınlar? Simsarlar aldılar parayı. Jilet gibi dana getirecekler bize. Bütün mevzu o. Değil mi kız Jülide?
Ha tabii. Ya e, hemen aldılar parayı, hiç itiraz etmediler. Üstelik öyle bir dana seçtik ki ayı gibi. Değil mi eniştoş?
Huu, ata benziyor. Zaten <laughs> baldızım seçti. <laughs> Ona göre büyük iri bir tane getiriyoruz.
İnanmıyorum.
Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek, gönül bu sevdadan.
Ya.
Vallahi. Ay Kubat Efendi, hiç yaklaşma, hiç yaklaşma.
Kız, kız dur. Dönüp durma, kaçmaya gerek yok kız.
Tamam, stop, durdum.
Ben bir konuda seni uyarmaya geldim, dayak yok.
He, ufak at da gergedanlar yesin.
Ya kızım baksana, gerçekten dayak mayak yok. Çok ciddi bir konuda uyarıyorum seni. Bu evde aksakallı dede kılığında bir hayalet gibi bir şey varmış. Geceleri kalkıp dolanıyormuş ya.
Bak sen ya, hem de aksakallı dede gibi bir şeye.
He, ne yapıyormuş biliyor musun?
Ne yapıyormuş?
Geceleri geliyormuş, böyle sağa görünüyormuş. Gözünün içine certlek certlek böyle bakıp insanı böyle yadırgattırıyormuş. Abuk subuk hareketleri varmış. Sonra yere sis bombası gibi bir şey atmasıyla, patlamasıyla kayboluyormuş ninja gibi.
Aa, o aksakallı dede değil miydi? Allah'ım Allah'ım, sen öyküleri karıştırdın Kubat'ım. <laughs>
Kızım Japon ninjası gibi bir şey böyle. Japon aksakallısı öyle düşün.
Ha benim bundan niye haberim yok?
Sence böyle bir şey söylerler mi bebişim?
Ay niye söylemesinler bebeğim?
Ya bebişim bu ev halkıyla arası iyi. Onlarla alışmış artık hareket etmeye. Birlikte hareket ediyorlar. Ama bizi yadırgıyor. Biz yabancıyız ya. Bizden gıcık alıyormuş haspama bak. Ben seni uyarayım da yine. Gece biz karşılaştık. Ba oğlum bak gitme dedi ne öyle bir şeyler dedi ama ben çok da şey yapmadım yani. Dikkat et her an karşına çıkabilir.
Tabii tabii. Ah zavallı. Değil mi? Ay ben de çok korktum Kubat'ım yani.
Aslan abi çok uykum geldi. Ben yatıyorum. Allah rahatlık versin.
Sana da Kubat'ım. Ulan adama bak ya. Kafayı koyar koymaz hemen uyuyor. Ne cins bir adam bu Kubat ya. O değil de ben ne yapacağım arkadaş? Adama bak ya. Kelebek gibi uçtu, arı gibi soktu. Şu koskoca İstanbul'da nereden bulacağım ben bu Osman denilen adamı? Ya ne yapıp ne edip parayı geri koymam lazım. Asalet kıllanmadan. En güzeli Genco'yu kaçırmak. Sus, sus aslan. Sus. Hemen uza.
Anam! Hemen hazırlanayım.
Hazır mısın? Sonuna kadar. Ben giriyorum. Sen erkete yat, tamam mı? Kirli ayrı.
Tamamdır kelebek.
Kazamız mübarek olsun. Yarına zenginiz oğlum.
Aslan bu sahte paradan nasıl yırttı anlamadım ki.
E, yanında Jülide vardı, o şahitlik etti.
E zaten esas ona inanamıyorum.
Ben tuvalete gidiyorum.
Bana bak. Dışarıda bir şeyden korkup da bağırıp durma sakın.
Ay! Ay ıslanınca galiba soğuk aldım ben Mehveş yengem, böyle bir titreme de geldi bak şimdi.
Ay dur dur, mutfakta soğuk algınlığı ilacı var, getireyim.
Yok yok sen zahmet etme Mehveş ablam yengem, yani size de yük oluyoruz zaten. Gideyim alayım ben.
Ay estağfurullah Nihale ben.
Sen... Ey tamam tamam sen oku oku oku. Yatmaya devam et, ben alır gelirim şimdi.
Açmıyor ya. Delireceğim. At sahibiyim dedi. Eşek çıktı ya. Eşek. Atırsızı. <laughs> Allah'ım. Ay. Böyle sinirlenince bana bir şeyler oluyor. Yaşlandım mı ne oldu ya? Gideyim de bir ayran yapayım kendime. Ay tansiyonum.
Anam geliyor keriz sokarım benim. Şu feneri de yüzüme tutayım Büyükşehir Belediye binası gibi.
Aa!
Anam Jülide! Nihale birden Jülide'ye dönüştü ya. Kaçayım ben hemen, beni parçalar kalkınca.
<laughs> Aslana bak ne basit numaralara yatmış ya. Asalet!
Ulan bizim baldız niye böyle sokak ortasında yatıyor?
Ay tövbe bismillah. Ba, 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 başa dedi.
<laughs> En azından kostümün çalıştığını anladık. <laughs> Yaktım sizi. <laughs>
Bir ses duydum sanki.
Kedidir kedi.
Abla ben de duydum.
Uf, kesin Furkan eşeği ya. Yüz buldu ya benden. Hemen eve sızdı.
Ee, o zaman bir sopayı hak etti arkadaş.
Ablacığım hak etti ama yine de çok sert vurma istersen.
Ah! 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 O ne lan? Anam! Gulyabani! İmdat!
Ee, Kelebek Osman. Yedim seni. Yedim. <laughs>
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.